Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar bugün Esen Güncel Stüdyo'da karşınızdayım. Arkadaşlar bugün konumuz 1.5.0 güncellemesiyle beraber otobüsler eklenecek mi? Aynı şekilde otobüs eklenirse hangi otobüs eklenecek? Bugün sizlerle beraber bu konuyu konuşacağız. Aynı şekilde sizlere bir otobüs derledim. Volvo 9800 otobüsü. Cidden benim çok hoşuma gitti bu otobüs ve biliyorsunuz ki bir önceki otobüs tahmin videomuzda Manyon Uçak 2020 idi. Aynı şekilde bu videoyu çektikten tam da 2 hafta sonra oyuna bu otobüs eklendi. İnşallah Zoox yetkilileri bu videoda görür ve bir sonraki güncellemede böyle bir otobüs oyuna eklerler diyorum. İsterseniz güncel videosuna geçelim ve detaylı şekilde videomuzda konuşalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü seferim Gaziantep Hatay seferi olacak. İnşallah videoyu şimdiden beğenirsiniz diyorum. Ve eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Son zamanlarda cidden kitle artışımızda bir yavaşlama var. İnşallah videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz şimdiden diyorum sizlere. Bu otobüs ile ilgili sizlere bir klip hazırladım. Lütfen sonuna kadar atlamadan izlemeyi unutmayın. Aynı şekilde bu otobüs cidden yurt dışında popüler bir otobüs. Şöyle söyleyebilirim ki biliyorsunuz zaten Volvo dünya markası. Bir önceki videomu anlatacak olursak Manyon Uçak 2020 ile ilgili aynı bu şekilde bir video çekmiştim. Ve şöyle söyleyebilirim ki 2 hafta sonrasından da bu otobüsün aynısı oyuna eklendi. Yani şimdiden diyorum ki Zoox yetkilileri inşallah bu videoyu görür ve oyuna böyle bir otobüs eklerler. Baktığımız zaman bu oyun bir otobüs oyunu tabii ki de. Aynı şekilde oyuna sürekli olarak otobüsler eklenmeye devam edecek. Baktığımız zaman nereye kadar? Tabii ki de ilerleyen zamanlarda cihazlar da geliştiği için oyunlar da kendini geliştirmeye başlayacak. Aynı Zoox Game'in yaptığı Bus Simulator Ultimate oyunu gibi. Peki bu otobüsün özelliklerini anlatacak olursak sizlere toplam 15 metre uzunluğu var ve çift dingilli bir otobüs. Şöyle söyleyebilirim ki tek dingil ekleyebilirler mi? Evet, ekleyebilirler. Baktığımız zaman bu otobüs oyuna eklenirse oyunun en uzun otobüsü olabilir. Bu sebeple de tek dingil otobüs olarak oyuna ekleyebilirler. Peki bu otobüs hangi seçenekle oyuna eklenebilir? Aynasız modeliyle oyuna eklenebilir. Baktığımız zaman cidden çok güzel bir seçenek olur. Arkadaşlar otobüsün kokpit kısmına gelirsek beyaz deri kullanılmış otobüsün kokpit kısmında. Aynı şekilde direksiyon büyük bir şekilde bizlere sunuluyor. Baktığımız zaman cidden çok güzel bir görüntü ve yani otobüs Simulator Ultimate oyunundaki otobüslerin hiçbirinde böyle bir seçenek yok. İnşallah eğer bu otobüs gelirse kokpit seçeneği de beyaz şekilde bizleri karşılar. Yani beyaz dediğim biraz daha nasıl diyeyim sizlere krem rengi seçeneğinde bizleri karşılar. Baktığınız zaman biliyorsunuz ki bir önceki otobüsümüz yani Travego X otobüsünde direksiyonunda kendi logosu yerleşmiş durumda. Bir sonraki otobüs gelirse de inşallah yine kendi logoları otobüsün direksiyon kısmına yerleştirilmiş şekilde bizleri karşılar. Ve sizlere bir video hazırladığımı söylemiştim. Şimdiden sizlere o videoyu
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you, baby, I'll always be yours.
Arkadaşlar otobüsün içine baktığımız zaman otobüsün içi cidden çok güzel. Yani kokpit kısmını ben çok beğendim. Aynı şekilde kokpitin rengi olsun ve o direksiyonun büyüklüğü olsun benim çok hoşuma gitti. Baktığınız zaman evet beyaz deri seçeneği o otobüse yakışmış. Peki bu her otobüse yakışır mı? Tabii ki de yakışmaz. Çünkü tasarımcılar buna göre ayarlamalar yapıyor. Ama böyle bir seçenek gelirse tabii ki de ben orijinal biçimde oyuna eklenmesini isterim bu otobüsün.
Baktığımız zaman bu otobüsteki başka özellikler nedir? Evet, şöyle söyleyeyim ki hız konusunda hızlı gidebilir bu otobüs. Çünkü en son sıra yerleşme oranı yüksek. Arkadaşlar bu otobüsün çift katlı seçeneği de var. Şöyle söyleyebilirim ki Volvo 9800 DD seçeneğiyle bizleri karşılayabilir. Ama baktığımız zaman bu otobüsün çift katlısı gelmez diye düşünüyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim ki bu otobüsün çift katlısı biraz da VIP gibi. Bence bu otobüs oyuna eklenmez. Çift katlısı eklenmez tabii ki de bu otobüsün oyuna eklenme oranı yüksek. Baktığımız zaman birçok otobüsü varken neden bu otobüs? Şöyle söyleyebilirim ki bu otobüs biliyorsunuz ki dünya markası, her otobüs olduğu gibi. Aynı şekilde tabii ki de bu otobüslerde otomatik fren sistemleri var. Aynı şekilde otomatik hızlanma veya şerit sabitleme gibi özellikler var. Oyuna yansıtılır mı? Ben pek olarak şöyle söyleyeyim ki %60 oranıyla evet böyle bir seçenek yüksek. Ama baktığımız zaman bu bir otobüs oyunu. Yani böyle bir seçeneğin geleceğini pek zannetmiyorum ama eğer Zoox yetkilileri böyle bir şey oyuna getirirlerse tabii ki de efsane bir özellik olabilir bizler açısından. Peki bu otobüsle ilgili başka ne söyleyebilirsin derseniz başka otobüsler de eklenebilir tabii ki de. VDL Futur ya da Neoplan Skyliner gibi otobüsler seçeneği de çok yani. Tabii ki de onların da videosunu ilerleyen zamanlarda çekeceğiz sizler için. Baktığımız zaman bana şu anlık bu otobüs daha yakın geliyor. Çünkü yurt dışında tekrardan altını çiziyorum ki popüler. Bu oyunu sadece Türkler oynamıyor. Aynı şekilde yurt dışında popüler olduğu için de birçok otobüsü örnek gösterebiliriz. İkinci örnek olarak otobüsümüz ise VDL otobüsü. Bu otobüs de tabii ki yurt dışında popüler ama öncelikli olarak ben böyle büyük markaların oyuna eklenmesini cidden isterim ve yani oyunda görmeyi isterim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Aynı şekilde yavaş yavaş Hatay Otogarı'na da gelmiş bulunuyoruz görmüş olduğunuz gibi. Yani benim en çok şikayet ettiğim sorun bu otobüslerin cidden otogarda yavaş gitmeleri. Biliyorsunuz ki bugün anket başlatmıştım. Setra S431 Delta otobüsüyle bugün sizlerle beraber bir sefer gerçekleştirdik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize görüşmek dileğiyle.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızda eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dilerim.